Bismillah deyip başlıyoruz o zaman. Fatma Sare ve kıymetli dinleyici arkadaşlar. Bugünkü hikayemiz Dört Arkadaş. Vaktiyle ormanın birinde dört arkadaş varmış. Bunlar kim miymiş? Merak mı ettiniz? Evet, bunlar ceylan, kaplumbağa, karga ve fareymiş. Dördü de çok iyi anlaşırlarmış. Ceylan o gün hoplaya zıplaya yola koyulmuş. Ceylan yola koyulmuş hoplaya zıplaya. Bugün arkadaşlarımla en güzel oyunları oynayacağım diye seviniyormuş. Fakat böyle sevinçle yürürken önüne çıkan tuzağı fark edememiş. Ceylan tuzağı. Ceylan tuzağı fark edemeyince ne olmuş? Paldır küldür içine yuvarlanmış. Neye uğradığını anlayamayan Ceylancık korkuyla tuzaktan kurtulmaya çalışmış. Peki sonra ne olmuş? Sonra da bu çırpınışları boşuna çıkmış. Neden? Çünkü çırpındıkça ağlara daha da dolanmış. Az sonra kaplumbağa, fare ve karga oyun oynadıkları ağacın altında toplanmışlar. Ceylan'ın olmadığını görünce tabii ne yapmışlar? Arkadaşlar olduğu için meraklanmışlar. Ceylan hiç geç kalmazdı demiş kaplumbağa. Bak bu kaplumbağa. Her zaman önce o gelirdi demiş fare. Sonra da demişler ki bunda bir iş var demiş karga. Bakmışlar ciddi ciddi yok yani, her zaman en erken gelen gelmemiş bugün. Siz bekleye durun, ben gidip bir bakayım demiş karga. Karga hemen ceylanın yuvasına doğru kanat çırpmış. Giderken de merakla sağa sola bakınıyormuş. Çok geçmeden tuzağın içindeki ceylanı görmüş. Hemen koşup diğerlerine haber vermiş. Fare, kaplumbağa ve karga vakit geçirmeden ceylanın düştüğü tuzağın başına gelmişler. Fare hemen keskin dişleriyle işe koyulmuş. Ağları kesip ceylanı ne yapmışlar? Kurtarmışlar. Sonra tam o sırada avını almaya gelen avcı ceylanın kaçtığını görünce çılgına dönmüş.
Kaçmaya çalışan kaplumbağayı yakaladığı gibi çantasına atmış. Bak bu sefer de çanta e, çantasına kaplumbağayı atmış. Ceylanı kaçırmış ama bunu ağaçların arasından gören ceylan hızla öne atılmış. Ceylanı gören avcı heyecanla onu takibe koyulmuş. E tabi avcı ceylanı yakalayabilir mi? Koşarken nefes nefese kalmış. Sonunda yükünü hafifletmek için çantasını yere bırakmış. Kaplumbağa da bundan yararlanıp kaçıvermiş. Ceylan da kaçarak izini kaybettirmiş. Yorgun avcı ise sonunda pes edip avlanmayı bırakmış. Böylece dört arkadaş yeniden bir araya gelmişler. Yardımlaşmayla dostlukları daha da güçlenmiş. Dostluk gibisi var mı? Hikayemiz de bu şekilde bitmiş.